Saat kaç oldu?
8 oldu dayı.
İyi uyumuşuz be. Geçtik mi sınırı?
Yok dayı. Durmadık hiçbir yerde.
Bir mola vereydik iyiydi.
Dayı, telefonumu açıp şoförü bir arasam mı?
İyice yavaşladı, duracak galiba. Sınıra gelmiş olabiliriz. Sakın ses çıkarmayın. Yok canım. Kabus bu.
Kabus Zeki, kabus. Senin için kabus.
Hızır sen misin? Tam olarak neredeyim ben?
Sınırdasın Zeko. Bu dünyayla öbür dünya arasında. Tam sınırda.
Diyorsun. Bak Behzat, bunu aramızda konuşup müzakere edip bir karara bağlayabiliriz. Yani sonuçta Hızır Reis'in bir raconu var değil mi?
Abi müsaade edersen konuşturmasak yani.
Bak adam ne dedi, racon dedi. Doğru söze ne diyeyim? Son isteğini de mi sormayayım?
Orhan ben bu muameleyi hak etmiyorum yalnız ha.
Ulan ben senin hak ettiğin muameleyi biliyorum.
Getirin şunu getirin.
10 saat direksiyon salladığımız şeye bak. Yine buldular kendilerine bir oyuncak. Kabahat benim. Sıkacaktım sınırı, ben geçecektim. Buradan kurtulacaktım.
Buradan kurtuluş yok Fahri. Ne zaman anlayacağız?
Ben senin yerinde olsam ya bunu her gün bir yerinden vururum ama öldürmem.
Niye?
Bu zamana kadar bu kadar adam öldürdüm. Ama bunun gibi böyle dünyaya farklı bakanını görmedim hiç.
Doğru söylüyorsun Tufan. Hele bir soralım bakalım. Niye farklı bakıyormuşum?
Niye silkiniyorsun oğlum? Birazdan öleceksin.
Zeki. Tufan diyor ki Zeki'yi öldürmeyelim.
O ne demek Tufan'a?
Ya hele bir dur Tekin. Sormadan etmeden öldürmeyelim dedim de.
Tabii tabii. Siz sorun soracaklarınızı. Ben de bu arada arayayım abimi çağırayım. Madem uzun kalacak bu Zeko.
Arama kimseyi Behzat. Burada bu kadar adamız. Abin gelip de bizim yapamadığımız neyi yapacak?
Beyler bir dikkat kesilin ya. Burada iki tane büyüğünüz Zeki Sivri yaşasın diye ultimatom veriyor. Siz hala başka kafadasınız.
Sus lan! Sen sorulan sorulara cevap ver.
Buyur reis sor.
Biz merak ediyoruz Zeki. Bu durumda bile ölmeyeceğini nasıl düşünüyorsun?
Aslında bu uzun uzadıya konuşmamız gereken bir felsefe reis ya.
Kalk lan ayakta anlat.
Abartma Zeki, abartma. Merakımızı gider yeter.
Şimdi reis, dünyaya kazık çakacak halimiz yok. Sonuçta hepimiz öleceğiz. Yani önemli olan eğlenmek diye bakıyorum ben. Sonuna kadar tadını çıkarmak yani.
Peki Zeki, bu kafaya nasıl geldin? Onu merak ediyor Tufan.
Beni iki defa morga koymuşlar gençken. Öldüm zannedip. O size yaptığım dümenden bahsetmiyorum. Harbiden öldüm sanıp morga koymuşlar. İlkinde kendime bir geldim. Buz gibi bir yerdeyim. Titriyorum. Korktum. Bağırdım, çağırdım. Feryat ettim. Sesimi duyup beni çıkardılar. Anam babam sevindi. İkincisinde anladım bayıldığımı. Onların beni öldü sanıp morga koyduklarını. O gün düşündüm. Dedim ki kendi kendime. Zeki oğlum, bundan sonra aldığın her nefes bedava. Keyfini sür, tadını çıkar. O günden beri de siz ölümden korkanlarla kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorum işte.
Bu yaşadıklarını normal bir adam yaşasa kendini iyi bir insan olmaya adar. Sen niye şeytanın uşağı oldun?
Açıkçası kimse karşıma geçip senin gibi bir alternatif sunmadı reis. Eğer sen diyorsan ki Zeki fırsat bu fırsat, yaptıklarını unutup seni affedeceğiz. Sana iyi bir insan olman için fırsat vereceğiz. İşte o zaman hepiniz izleyin beni.
Allah senin belanı versin.
Seni izleyeceğimiz kadar izledik Seko.
Gördük göreceğimizi. Şu arkadaşın son isteğini soralım da. Ondan sonra hayır cevabını verip yollayalım. Haydi.
Peki bunların sabırsızlıklarını ne yapacağız reis? Hani o kadar zamandır da yanındalar yani. Ne bir anlayış, ne bir olgunluk, ne bir tevekkül. Senin işin de zor.
Baba Zeki'nin son isteği belli oldu. Beni yanına al, adamın olayım diyor.
Yok canım, adamın olayım demiyorum da. Sadece senin bir raconun var. İyi ya da kötü insan olmak için bir şans verirsin diye umuyorum.
Sana tek bir fırsat vereceğim Zeki. Ama pek şansın olduğunu düşünmüyorum.
Affedersin ama reis, seninle aynı fikirde değilim. Çünkü ben şanslı bir adamımdır.
Peki.
Abi. Abi ne fırsat Allah aşkına.
Kaçma fırsatı İlyas.
Abi bu buradan nereye kaçıyor ya?
Zeki. Şu kapıyı görüyor musun? Oradan sağ çıkmayı başarırsan sana hiç kimse dokunmayacak. 5'e kadar sayacağım, sonra sıkacağım. Eğer kendini dışarı atabilirsen, yaralı da olsan yaşatacağım seni.
Reis görün. Biraz feyz alın, yerini alacaksınız ileride.
1, 2, 3, 4, 5.
Mürşit, reisle bir anlaşma yaptık, sıkma.
Vursana!
Sık sık!
Ayıp oluyor Fahri.
Ulan reisle bir anlaşma yapmış. Niye sıktın?
Başlarım onların anlaşmasını.
Baba, bu Zeki'nin morgdakilerle arası iyi. Gidip bir nabzına bakayım ben.
Ne morgu lan? Gömeceğiz çukura. Beton dökeceğiz üstüne.
İyi.
La Hızır, hakikaten kapıdan çıkmış olsaydı gitmesine izin verecek miydin?
Ben verdiğim sözleri tutarım Tufan. Dostuma verdiğim sözü de tutarım. Düşmanıma verdiğim sözü de tutarım.
Bu Zeko belli ki huyunu biliyordu şerefsiz.
Behzat öldü işte. Uzatma tamam.
Ben gideyim de Fahri'ye teşekkür edeyim. Sonra da abimi ararım.
Uşaklar sizle altırla etrafındakiler ortadan kaldırın bakayım haydi.
Tamam Tufan ağa. Biz her şeyi hallederiz. Siz merak etmeyin evvelallah.
İlyas Reis, Zeki ortadan kalktığına göre artık bazı sözleri yerine getirmen lazım.
Ne sözünden bahsediyorsun Tufan ha?
Ya bilirsin da işte yani abi verilmiş sözler var ya.
Sözümüz söz. Gidip isteyeceğiz.
Behzat'la konuştun mu?
Abi Behzat'ı görmüyor musun? Konuşulmuyor. Zaten istemeye gittiğimizde illaki öğrenecek yani.
<laughs> Sen bilirsin.